Sait Faik Abasıyanık'ın Bir Kaya Parçası Gibi adlı öyküsünü seslendirmeye çalışacağım. İyi dinlemeler. Bir Kaya Parçası Gibi. Barba Vasili sandalın kıçındaki koltuğu suya bıraktı. Gözü ipte, küreklere asıldı. 10 dakika sonra arkamızdaki adayı da göremez olduk. Sis gitgide bastırıyordu. Uzaktan uzağa vapur sesleri sağımızdan mı gelir solumuzdan mı? Yakınlarda, pek yakınımızda bir hışırtı da duyar gibi olduk. Hiçbir şey göremedik ama. Bir vapur sanki burnumuzda acı acı öttü. Geri mi dönsek Vasili dedim. Geri dönemeyiz artık dedi. Şaşırırız büsbütün. Sen denizdeki ipe göz kulak ol. Sağ sola oynamasın. 10 dakikaya kalmaz karşı adadayız. İçimiz sevinçle bir korku sarmıştı. Yolunu şaşırmış bir vapur bindirebilirdi. Yakınlardan pat pat sesi gelen bir motor bizi alabora edebilirdi. Bağırsak 3 metreden bizi gören olmazdı. Ses sağdan mı soldan mı, yandan mı gelir fark etmezlerdi bile. Hala bizim adadan bir çocuğun haykırışı duyuluyordu. İnce bir kadın sesi de sesin içinden bir şeyler alarak kulağımızın dibinde anlaşılmaz şeyler mırıldanıyordu. Vasili dedim. Bir şey görmez oldum. Fena bastırdı dedi. Ne yapacağız? Küçük mavi gözleri 3 günlük parlak beyaz sakalı arasında ışıldadı. Kırmızı yanaklarında bir gülümseme, bir şaşırma, bir alay elması parladı. Ne yapacağız? Gidiyoruz işte. Ama bir şey görünmüyor ki. İpi görüyor musun sen, ona bak. Ben onu da görmüyorum. Ya görüyorum. Dikkat et dedi. Sağa sola oynamasın. Onu da göremezsen işte o zaman halimiz duman. O zaman ne oluruz? Ne oluruz diye kendi kendine sorar gibi oldu. Sonra hiç diye cevap verdi. Ne kadar yer ki karşı ada, elbet buluruz. Bulamazsak da ses duyarız. Duymazsak? Duymazsak sis açılsın diye bekleriz canım. Kulak verdim. Hayır, ses seda gelmiyordu. Biraz daha vakit geçti. Varmamız lazımdı şimdiye kadar Vasili dedim. Cevap vermeden 3-5 kürek daha çekip arkasına dönüp baktı. Ne be dedi, Kınalı Ada. Bir dakika kadar hiçbir şey göremedim. Sonra harikulade bir manzara başladı. Serap kelimesinin Türkçesini bilsem serap diyebilirdim.
Evvela kırmızıların, sonra sarıların, sonra koyu esmerlerin, sonra daha açık esmerlerin göğün içinde parça parça, renk renk, silik silik. Sanki yeni yaratılıyormuş gibi bir toprak, bir kara oyunu başlamıştı. Her şey, daha doğrusu her renk, soluk, silik, kabından taşmış, yayılmış bir halde büyüye büyüye, şeklini bulup bulup kaybederek bir şey olmaya çalışıyordu. Önümüzde uçuk, manasız, hatta garip renklerle boyanmış bir duvar vardı. Bu duvarın boyunca sürü sürü ressamlar mücerretten müşahhasa, kaostan şekle doğru giden bir oyundur oynuyorlardı. Aman Vasili dedim. Bu ne hoş böyle. Ne acayip bir oyun bu. O da baktı arkasına, güldü. Güzel dedi. Kaloyni. Tabiat bir Van Gogh edasıyla önümüze çizilivermişti. Şimdi Kınalı'nın bu yamacı hacimsiz bir şekilde düz bir satıh gibi kayaları, renk renk toprakları, yeşili beyazı, kiremit gri rengiyle sisin içine büyük bir pano, devasa bir Van Gogh gibi asılmıştı. Birden değişiyor, bozuluyor, oyun devam edip gidiyordu. Bir sis parçası yerinden süratle kalkıp bir rengi yavaş yavaş güçlükle bozuyor, siliyor, kalktığı yeri açıyordu. Açıyordu ama şekiller hala hacmini alamamıştı. Vapurlar hala acı acı sesleniyorlardı. Bir motor tam burnumuzda peydahlandı. Rastgele diye bir ses bağırdı sisin içinden. Eyvallah dedik. Burgaz uzak mı dedi. Tam burnunuzda dedi Vasili. Motor bir rüyanın içine eriyormuş gibi karıştı. Ta yanımızdan bir harp gemisi hışımla geçti. Onu sis saniyesinde emdi. Onun radarı vardır dedi Vasili. Sen onun radarını bırak, oltaya karidesi tak. Elimi çapçığa daldırdım. Karidesi bıyığından yakaladım. Parlak, şeffaf, esmer vücudunu iğneye geçirdim. Molivaryanı parlattın mı dedi Vasili. Al cıvayı da parlat. Tamam Vasili dedim. At dedi. Daha atar atmaz iri bir iskorpit parmağımı çekercesine gemi kaptı. Oltaya asıldım. Ha şöyle dedi Vasili. Asıl neme lazım bize sis, resim, ekmek paramıza bakalım. Balığı sandala alınca sen ver bakayım onu bana dedi. Ben çıkarayım onu. İğneden geçtim bir yerini vurur. O gün Barba Vasili ile o dev gibi durmadan değişen Van Gogh tablosu önünde bir sürü sperka, hanos, iskorpit yakaladık.
Sis açıldı, kapandı, renkler ve şekiller büyüdü, küçüldü, sesler acı acı, tatlı tatlı, garip garip ötüştü, bağırıştı. Sonra güneş ve imbat sisleri önüne katarak sürüp götürdüler. O zaman kendimi hikaye ve masaldan sıyrılmış bir halde küçük bir sandal içinde Kınalı'nın tenha bir kayasının 5-10 metre ötesinde ekmek parası için dünyanın, İstanbul'un bir kayasının, denizinin bir sandal parçasında saydıklarım gibi mesut buldum. Ben Mustafa Erim Kadıköy. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.